KUDÜS VE MESCİDİ AKSA NE Mİ? Hz. Nuh tufanından sonra ortaya çıkan ilk kara parçasıdır. Hz. Davut'un fethettiği, Hz. Süleyman'ın şekillendirdiği yerdir. Hz. Meryem'in henüz bebekken Allah'a adandığı, Hz. İsa'nın beşikteyken konuştuğu yerdir. Hz. Zekeriyya'ya Hz. Yahya'nın müjdelendiği, Hz. İsa'nın göğe, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükseltildiği yerdir. Ezcümle, Kur'an-ı Kerim'de Halıkımız, alemlerin Rabbi Allah-u Teala'nın mübarek olduğunu bildirdiği mekandır. Özetle Kudüs-ü Şerif varlıktır, kuruluştur, diriliştir, yükseliştir, birliktir. Sen ve ben, bizdir Kudüs.